Dünyanın en uzun boylu ülkesi açıklandı. Türkiye boy ortalaması ile kaçıncı sırada? Hadi gelin birlikte bakalım. Yapılan araştırmaya göre en uzun boylu insanların yaşadığı ülke belli oldu. İşte Türkiye'nin boy ortalaması ve en uzun boylu insanların yaşadığı ülkeler. World Data Info'nun dünya genelinde yaptığı araştırmaya göre, ülkelerin ortalama boy uzunluklarını sıralayarak genetik, beslenme ve yaşam koşulları gibi faktörlerin insanların fiziksel özellikleri üzerindeki etkisini ortaya koyuyor. Peki hangi ülke dünyanın en uzun boylu insanlarına sahip? on. Slovenya. Evet, Slovenya'nın ortalama boy uzunluğu genellikle şöyle ifade edilir. Erkekler yüz yetmiş dokuz santim, kadınlar yüz altmış altı santim. Bu ortalamalar Slovenya'yı dünyanın en uzun boylu nüfusuna sahip ilk on ülke arasına dahil etmektedir. Avrupa genelinde ortalama boyların oldukça yüksek olduğu ülkeler arasında yer alır. dokuz. Norveç. Norveç de ortalama boy uzunluğunda Avrupa'nın önde gelen ülkelerinden biridir. Genel olarak boy ortalamaları şöyle sıralanır. Erkekler yüz yetmiş dokuz santim, kadınlar ise yüz altmış yedi santim. Norveç özellikle İskandinav ülkelerinin genelinde olduğu gibi uzun boylu bireylerin yoğun olduğu bir ülkedir. Bu özellik beslenme ve yaşam standartlarının yüksek olması gibi etkenlerle de desteklenir. sekiz. Finlandiya. Erkekler yüz yetmiş sekiz yüz yetmiş dokuz santim, kadınlar yüz altmış altı yüz altmış yedi santim. Finlandiya'da uzun boylu nüfusuyla tanınır. yedi. İzlanda. Erkekler yüz seksen bir santim, kadınlar yüz altmış sekiz santim. İskandinavya'nın genelinde olduğu gibi burada da ortalama boy oldukça yüksektir. altı. Çek Cumhuriyeti. Erkekler yüz seksen bir santim, kadınlar yüz altmış sekiz santim. Çek Cumhuriyeti de ortalama boy uzunluğunda öne çıkar. beş. Danimarka. Danimarka, dünyanın en uzun boy ortalamasına sahip ülkelerinden biridir.
Ortalama boy uzunlukları şu şekildedir. Erkekler yüz seksen iki santim, kadınlar yüz altmış dokuz santim. Danimarka'daki uzun boy ortalaması, sağlıklı yaşam tarzı, iyi beslenme ve kaliteli sağlık sisteminin bir sonucudur. İskandinav ülkelerinin geneline benzer şekilde genetik faktörler de bu yüksek ortalamalarda önemli bir rol oynar. dört. Estonya. Evet, Estonya, dünyanın en uzun boy ortalamalarına sahip ülkelerinden biri olarak dikkat çeker. Ortalama boy uzunlukları erkekler yüz seksen iki santim, kadınlar yüz altmış dokuz santim boya sahip. Özellikle kadın boy ortalaması dünya sıralamasında en üst seviyelerde yer alır. Estonya'da yüksek boy ortalaması, genetik faktörlerin yanı sıra sağlıklı beslenme ve yaşam koşullarının etkisiyle şekillenmiştir. Baltık ülkeleri genelinde bu tür ortalamalar sıkça görülür. üç. Letonya. Erkekler yüz seksen iki santim, kadınlar yüz altmış dokuz santim. Estonya ve Letonya, özellikle kadın boy ortalamasıyla dünya genelinde en üst sırada yer alırlar. Kadınların boy uzunluğundaki bu üstünlük, iki ülkeyi diğer ülkelerden ayıran bir özelliktir. Baltık bölgesindeki genetik faktörler ve beslenme alışkanlıkları bunda büyük rol oynar. iki. Belçika erkekler yüz seksen iki yüz seksen üç santim, kadınlar yüz altmış yedi santim boya sahiptirler. Belçika'da da oldukça uzun bireyler bulunur. Evet, listemizin birinci sırasında olan ülke Hollanda. Erkekler yüz seksen dört santim, kadınlar yüz yetmiş santim. Hollanda, dünyanın en uzun boylu nüfusuna sahip ülke olarak tanınır ve dünya sıralamasında birinci sıradadır. Hollandalıların boy ortalamasının bu kadar yüksek olmasının temel nedenleri arasında genetik, beslenme alışkanlıkları, özellikle süt ve süt ürünleri tüketimi ve yüksek yaşam standartları bulunur. Bu özellik Hollanda'yı bu konuda benzersiz kılar. E, Türkiye ise listenin ilk onunda yer alamadı. Türkiye'nin boy ortalaması ise şu şekildedir. Erkekler yüz yetmiş beş santim ortalamaya sahip, kadınlar ise yüz altmış iki santim civarındadır.
Bu ortalamalar Türkiye'yi dünya genelinde yaklaşık kırkıncı sıralara yerleştirir. Türkiye, dünya genelinde ortalama boy uzunluğunda Avrupa ülkelerinin gerisinde kalmaktadır. Boy ortalamasının sıralamada daha üst seviyelere çıkması, genetik faktörlerin yanı sıra beslenme ve yaşam koşullarının gelişmesiyle mümkün olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Zihin Rehberi kanalına abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin kadın ve erkek boy ortalaması hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum.